Tamam Harun.
Ben senin gibi öyle dandik lavaşlar yapmıyorum Seda Hanım.
Harun sinirlenmeyeceğim.
Bak, bak.
Anladın mı?
Lavaş dediğim böyle kabarır. Gördün mü?
Yeter, vedalaş, al. Süper. Üstünü streçle, streçle önce sunumu yaparken sürersin. Streçle soğumasın, kurumasın. Streçle.
Aşkım son saniyeler yaklaşıyor.
Tamam, tamam.
Şuraları temizle lütfen.
Tamam hayatım, bir dakika.
Lütfen temizle şuraları. Hızlı bir şekilde alt alt. Alt alt.
Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Acele et, acele et, acele et. Ne yapıyorsun? Sen şaka mısın? <gasps> Ne
Bir dakika bekler misin
1,
yapıyorsun?
lütfen?
0.
Ağzım şu an açık sana karşı. Yerle sildin bezi, burayı mı sildin?
Yok artık. Bence çok güzel oldu.
Ay. Çok güzel o. Burada yaptığın, yemek yaptığın yerde şu an şoktan konuşamıyorum.
Çok. Çok.
Yemek yaptığın yerde yeri sildin ve burayı sildin. Merdaneyi sildin.
Çok, çok acele ettirirsin olacağı bu.
Medine anne.
Annem.
Görüyorsun değil mi?
Ay annem.
Daha geçen gün kız annelerine tavsiye veriyordun.
Ay annem, ben kız annelerine verdim tavsiyeyi. Oğlan annelerine değil ki.
Medine anne, yoksa sen de mi bu şekilde siliyorsun?
Annem de böyle. Annemden öğrendim ben bu temizliği.
Nasıl?
Evde bir tane bez var. Camı da bununla siliyor, mutfağı da bununla siliyor.
Ay!
Yeri de bununla siliyor. Ben bu temizliği annemden öğrendim.
Yani sen benim kedimin tüyüne laf söyledin. 7 yıldır bir bezle bütün koltukları, camları, yerleri, tezgahları onunla mı siliyorsun?
Ziya. Annişim. Ben aynı bezle mi siliyorum oğlum?
Efendim? Evet, evde bir tane bez var. Almışsın bezi, hem yeri bununla siliyorsun hem mutfağı siliyorsun.
Annişim git sen en kısa zamanda bir göz doktoruna gözük. Ben tasarruflu bir kadınım bir kere. Babanızın atletlerini kesiyorum. Aynı beyaz atlet olunca hepsi sen aynı tek bez sanıyorsun.
Ay, gerçekten inanamıyorum.
İşte ben de senden gördüğümü burada uyguluyorum.
Annem sen sarı bezle siliyorsun. Ben beyaz atlet eskisiyle siliyorum.
Sen? Mehmet annen siliyor mu bir bezle?
Evet, siliyor.
Aa! Aa!
Bu konuda haklı ikizim.
Anneciğim siz babanızın atletini bir tane sanıyorsunuz herhalde. Değil mi?
Demek ki babama bir tane atlet giydiriyorsun. Başka atleti yok evde. Değiştire değiştire giyiyor.
Başka atlet olmaz. Birini cama kullanıyorum, birini yere çünkü.
O zaman biz ikimiz de aynı şeyi senden öğrenmişiz. Bunun yanlışlığı nerede acaba?
Yo, siz yanındakiler size beceriksizliği iyicene kanınıza işletti.
Böyle kanınıza kadar o beceriksizlik işledi anneciğim yani. Sen Cansu ayrı beceriksiz, Ebru ayrı.
Çocuk.
Tamam anne, burada biz yanlışız. Sen şimdi elimize bir paket çikolatayı veriyorsun. Biz ikizimle birlikte onu koltuklara süre süre yiyoruz. Her tarafa bulaşıyor. Buna ne diyeceksin?
Siz koltuktan daha değerlisiniz benim için.
Aa.
Yani koltuk ne? Bir daha silinir, olmadı çöpe atarım. Siz benim için daha değerlisiniz anneciğim.
Sen o çikolata lekelerini 10 gün silmiyorsun. Hep orada kalıyor.
Atarım çöpe oğlum. Siz değerlisiniz diyorum.
Bir şey soracağım. Koltuklar çöpe attı mı anne?
Öyle bir şey yok. 10 gün orada bulaşık kalıyor. Biz de onu oradan öğreniyoruz. Gelip burada uyguluyoruz.
Ay. Bir de temizlikten bahsediyorsun.
Ama normal olması gereken bu.
Aha. O gelinler var ya, o gelinler. Oğlanlarımın kanına kadar işlediler pasaklı pisler. O gelinler.
Şimdi önce ne yapıyoruz biliyor musunuz? O oklavayı çöpe atıyoruz.
Kesinlikle.
Evet, onunla artık işimiz bitti. Ama vallahi Medine'nin son dediği çok güzel. Sizden daha önemlisi yok. Tabii ki çocukken çocuktur. Etrafı dağıtır, pisletir değil mi? Bırakalım rahat etsinler. Peki hazır mısınız ikinci yemeğe?
Evet.
Hazırsanız o zaman erkekler locaya, kayınvalideler mutfağa, ikinci yemeğimize başlıyoruz. Kadayıf pastası. Herkese kolay gelsin.
Sen şimdi kadayıf pastamızın neyini yapıyorsun?
Şoka girdim.
İrmikli bir muhallebisi var anne, onun kreması. Sen onu yapıyorsun. Ben de hemen kadayıflarımı yağlayacağım. Yağımı eritiyorum. Bu kaynamayacak, sadece ısınacak. Bir taraftan da yağımın diğer bölümüyle silikon kabımı yağlıyorum.
Aynen, aynen, aynen.
Elimde eldivenim var. Güzelce rahat rahat yağlayabilirim.
Şimdi tereyağıyla irmiği kavuruyorum anne. Sonra şekeri atacağım güzel bir şekilde muhallebisini yapacağım.
Tamam. Tamam kızım. Tamam kızım.
Sen şeyleri ne yaptın?
Ben de kabımı yağladım.
Oh, mis gibi olmuş.
Bak çok güzel oldu. Evet, şimdi tereyağımı da dökeyim.
Peki onu nasıl yapacaksın anne?
Anneciğim şöyle kat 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 yan yan koyacağım.
Yan yan koyacaksın. Hı hı.
Arasına da irmiğini koruz. Muhallebisini.
Muhallebi çok güzel olacak.
Evet. Bunu o yüzden dolayı çok böyle elimde karıştırmıyorum. Yani yağını yedireyim yeterli bence.
Kocaman tava çıkartmış.
Yapamıyorlar mı?
Yok annem yok. Ay.
Ay haspamlar, beceriksizler.
Yok. Bir de ne diyor biliyor musun bana içeride? İşte Mehmet onlarla birlikte oturacakmış da. Mehmet onlarla birlikte kalacakmış da İzmir'de evi varmış.
Hı hı.
Kızım bizim Konya'da evimiz yok mu üç katlı?
Evet.
Ne gereği vardı onun yanında kalacak?
Evet. Bahçeleri, şeyleri var. Bir de sen havuzlu ev yaptırmayı düşünüyordun onlar için.
Hı? Yaptıracaktım ama yok yok.
Onları duysalar gitmezler.
Bu kızı alırsa ben ona zırnık koklatmam.
Şimdi muhallebisi. 1,5 su bardağı süt koydum. Yarım su bardağı su, yarım su bardağı irmik, bir tatlı kaşığı tereyağı.
Evet ben geldim. Bütün gelinler şu an elinde ne varsa bıraksın.
Hoş geldiniz.
Seda elindekini bırak, Cansu elindekini bırak, Ebru elindekini bırak.
Tamam.
Yemeklere dokunmak yok.
Bıraktık.
Çünkü yemeğin son halini kayınvalideler tek başına tamamlayacak.
Ya hayır, hayır.
Gelinleri dışarı alıyorum. Siz yemeğinizi tadım masasında göreceksiniz.
Tamam.
İtiraz yok. Müdahale yok.
Olmaz.
Gel Beyhancığım gel.
Olur. Ben hallederim.
Gel sen azıcık dinlen.
Bana güvenebilirsin.
Gel uzaktan izle her şeyi. Haydi bakalım.
Ay çok şükür.
Ay.
Bir şey bildiğini zannediyorlar. Biz onlardan daha çok biliyoruz.
Kız. Kız içim şiştiydi. Vallahi şunu yap şöyle yap demekten içim şiştiydi. Nasıl güzel oldu.
Bak nasıl yapacağız şimdi biz.
Ay nasıl güzel düşündüler. Dünürüm.
Efendim canım.
Ne oldu canım benim? Sesin soluğun kesile kaldı.
Yemekle meşgulüm şu anda, konuşamıyorum.
E canım bir elin iş görsün, dilin de çalışsın, elin de çalışsın. Ne var bunda? Kız yardım edeyim mi? Bak içimden geldi ha. Her zaman bulamazsın beni böyle.
Yok, ben kendim halledeyim. Sonra sen onu başıma kakarsın.
Hı, ama
İşte ben sana yardım ettim de ondan güzel oldu.
bak nasıl huyumu öğrenmiş. Ay dayanamayacağım vallahi, birine yardım etmesem çatlayacağım.
Hicran Hanım.
Gülnigen abla sen zordasın galiba. Dur kız ben 2 dakika yanına geleyim.
Ay yok annem yok, ben iyiyim böyle.
Yok yok yok. Yaşın falan da var ya vallahi öyle içim rahat etmedi Allah'ın aşkına.
Ne yaşınla alakası var kardeşim, sen git yerine, git yerine. Ben yaparım, git yerine sen.
Hayır ya. Hayır hayır yardım edeceğim ben.
İstemiyorum ya, istemiyorum.
Kız bunları falan.
Kız istemiyorum, bırak.
Kız yardım edeceğim işte.
Git sen git.